Merhaba arkadaşlar. For the Games'ın bir bölümüne daha hoş geldiniz. Sanırım şimdi 3. bölümdeyiz. İlk defa tarihi söyleyeyim. 21 Ekim. Telefon çalıyor. Alo. Hey Leo. Tamam, sanırım kasma sorunu düzeldi. Artık düzgün oyunumuzu oynayabiliriz. 30 sabit. Tamam, ben FPS'yi söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim demiştim ikinci videoda. Üçüncü videoyu. Evet öyle yani. He. Tamam arkadaşım ya, kapat artık şu telefonu. Basıyorum basıyorum kapatmıyor. Ben de en son artık bıraktım. Polis takıldı peşimize. Bu videoda çok daha sakinim. Normal oynuyormuş gibi. Yani ilk iki videoda biraz heyecanlıydım. Saçma sapan espriler yapıyordum. Bu video daha sakin. İkinci videoyu hatırlıyorsunuz. Hızlı ve dengeli. Onu çektim. Bakabilirsiniz. Ama böyle bölüm 2 için tıklayın falan var ya, onu ben işte bilmiyorum. İkinci videoyu 199 MB yaptım ve 480 piksel. Nasıl yaptım bilmiyorum ama yaptım. İlk videomda 2 GB olmuştum. Nasıl oldu anlamadım. Ben nasıl düzelttim? Kalk la yarram. <laughs> Çekiç. Göte sokmak için ideal. Hadi gidelim. Don't the kill. Sakın adamları öldürme diyor. Arabaları kır. Anasını bile sikeriz. Osuruk mu koktu burası? <laughs> Leş gibi koktu. Böyle hani ayak kokulu Doritoslar olur ya. Bugün biraz yorgunum. Fazla sesim fazla az gelebilir. Fazla az nasıl bir cümleyse cümlemi sikeyim ben, kendi cümlemin amına koyayım. Hadi bakalım gidelim şu sarı yere. Of, tamponu çökerttik. Ama tamponda bir şey yok. Nasıl çökemez ya, çökmesi lazım. Evet yeterli. Hadi birazcık daha hızlı koşabilir misin? O koca poponu kaldırırsan. Şimdi arabası sik diyor. Hardcore becerelim hadi. Lan daha hızlı tıklama yöntemi yok mu bunun?
Hadi çıksana orospu çocuğu. Tam buldum hızlı vurma yöntemini. Amına kodum, kapılarını siktim, çıksana. Of. Hadi lan çık. İlla patlatacağız arabanı. Çıttını çıkarma yoksa seni sikerek öldürürüm. <laughs> Kaçıyor uç. Tamam, şimdi diğer arabaya <laughs> patlatmaya gidebiliriz. Çok komiyim ya. Bu video sanırım çok iyi oldu. Allah nazar değdirmesin. Ama siz de birazcık izleyin lan. 5 izlenmeymiş. Dur lan. Yarrak Osman in aşağı. Bak çuk kadar boyu var, hala araba süreceğim peşinde. Çok küfür ettim. Enerjimi boşalttım. Adam donla geziyor şehirde ya. Hadi artık amına koyayım, ne kadar uzak bu. Hala 100 hakkımız var ha. Ben hiç bu kadar 100 hak yapmam. Orospu çocuğu önüne baksana. Şimdi bu çekici senin götüne sokan mı? O yağlı popona. Piç binsene arabana. Şimdi arabanı sikmeye geldim. Çarp şu arabaya. Şimdi sen aşağı inmeyeceksin mi? Ben seni sikmez miyim? Hadi artık lan, anladım. İn la aşağı. Lan hızlı vur birazcık. Şimdi polis görecek, peşimize takılacak. Yarım saat onunla uğraşacağız. Şu polis gitsin de. Oğlum çıksana. Hadi artık ya. İn arabaya evladı. Remember, Guilty of Hold. İngilizceni anlamadığım için bıraktım. Ancak öldürme dedi zaten. Ben öldürmüyorum. 400 dolar. İyiymiş. Para masanın üstünde falan. Şimdi bir araba bulalım.
Hey araba. Alabilir miyim arabanı? 100 dakikalığına. Çünkü arabanı sikene kadar sana geri vermeyeceğim. Oho, adam Şahin. Halbuki mod da yapmadım. Güzelmiş bu araba. Ama sürekli kayboluyor Vice City'de arabalar. Hala burada mı lan o şey otobüs? Alo kardeşim. He, ben iki görev yapmayacaktım ki. Sende sultan var mı diyor. Bende sultan yok diyor. Anana sor diyor. Yo, anama sordum, götünden çıkardı ama bok kokuyordu. Tamam. Biliyorum, kötü espriydi. Bir daha atmayacağım. La kapat telefonu, kapat. Abi bu ne ya? Yürüyerek mi gideceğiz eve? Sus artık ya. Evin önünde bitirelim. Muhtemelen bu videoyu yarın koyarım. Yani siz izlediğinizde ben bunu dün çekmiş olacağım. Hadi artık düzel, görev falan yapmayacağım. Kapansın şu kapı, düzelir. Evet, düzeldi. Yağmur yağdığını sanladım ama romatizmalarım ağrıdı. Ben de romatizmam var ki amına soktum. Bir şeyiniz var mı bayan? Bayan kulesine gidelim. Allah Allah, kasmasana.
Hemen şu evin önüne geldik. Çok sessizlik yaptım sanırım. Ah, hiç konuşasım gelmiyordu bu bölümde ondan. Şu an sadece mikrofon ve ben var. Şu telefon konuşmasını yapsam bitirelim. iPhone. Washington'da iPhone var diye yani. Oğlan içeri yağmur yağıyor. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Hadi güle güle.